Herkese merhaba. Yeni kıyafetime bakın. Bir tasarım harikası. Hepinizi kıskandırmak için tasarlandı.
Vay canına Lexi. Harikasın.
Hayır, sen harikasın.
Sen iyi misin Lexi?
Az önce korkunç bir kabus gördüm. Kimse duymasın ama rüyamda kimden hoşlanıyordum biliyor musun? Cameron'dan.
Şey, kimse duyamaz çünkü fısıldıyorsun. Al. Herkesin dikkatine, beni dinleyin. Lexi rüyasında Cameron'dan hoşlandığını görmüş.
A, a. Vay canına. Bana karşı bir şey hissettiğini fark etmiştim. Ama bunun iğrenme olduğunu düşünüyordum. Demek aslında hoşlanıyor musun?
Rüyanda görürsün.
Hayır. Senin rüyanda.
Müdüre Skidmore harika biri. Bedava yoğurtlarınızın tadını çıkartın.
Şüpheli görünüyor. Hatta tehlikeli. Ama bedava yoğurt, işte bunu reddedemem. Fletcher, sen iyi misin?
Müdüre Skidmore muhteşem. Bedava yoğurdun tadını çıkarın.
Fletcher'a ne yaptın böyle?
Ah, o artık Fletcher değil. İşte bu Fletcher. <laughs>